Şimdi aslında akşamüstü gelişen bir olay, onu aktaracağız size. KIZILCABÖLÜKSPOR'la ELİBOL SANDIKLISPOR bugün Doğan Seyfi Adlı Stadı'nda karşı karşıya geldi. Normal süresi 0-0 biten maçtan KIZILCABÖLÜKSPOR uzatma dakikalarında bulduğu gollerle galip ayrıldı. Golle tur atladı. Ancak maçın ardından akşam saatlerinde olaylar çıktı. ELİBOL Sandıklı Spor'un bir yöneticisi hakem odasına girmek istedi. Alınmayınca polisle kavga etti. Maç sonunda istenmeyen görüntüler vardı. Dilerseniz bu görüntüleri bir izleyelim.
Sevgili izleyiciler, Türkiye Kupası maçı Kızılcabölük Sandıklı maçında olaylar çıktı az önce. Ve izliyorsunuz, güvenlik görevlileri müdahale ediyor. Sandıklı yöneticilerinden biri boynunda bir kart var, görevli kartı. İlk olayı başlattı burada ama sonrasında şu anda devam ediyor. Polis de Sandıklı futbolcular arasında şu anda bir kargaşa var. Olaylar bir anda büyüdü ve şu anda gördüğünüz kareli gömlekli polislerin arasında ve ilk olayları başlatan kişi.
Hayır hayır, bırak bırak, tamam.
Evet, izliyorsunuz gerçekten de bir anda maç sonrası çıkan olaylar. Sandıklı Spor oyuncuları daha sahaya girmemişti, dışarıdaydı. Bir anda ortalık karıştı ve hemen başkanım bir görevli hayır şeydeki Sandıklı'da bir görevli olayları başlattı.
Başladan o. Ben şimdi konuşmayayım.
Bir anda ortalık karıştı.
Vallahi.
Soyunma odası girişinde sanırım kendi aralarında polisle bir arbede yaşandı.
O kendi aralarında polisle olan bir arbede.
Evet.
Yani polisle alakalı bizde hiçbir alakası yoktur. Yani bizim kulüple de hiçbir alakası yoktur yani. Sandıklı'nın yöneticisi lisans almaya geldiğinde hakem odasında bir şahısı görerek o şahısın orada ne işi var diye bağırarak, halbuki soyunma odasına gelen şahıs da bir hakemdir.
Evet.
O hakemi tepki gösterdiğinden dolayı polis memurunu yumruk atmıştır. Ondan dolayı başlamıştır olaylar.
Mağlubiyetin verdiği bir sinir olan bir olay tabii ki.
Tabii o da olabilir.
Ama güzel bir galibiyet aldınız.
O da olabilir. Güzel bir galibiyet o da.
İki takımın da güzel mücadelesi vardı ama kazanan taraf Kızılcabölük oldu.
Evet. Biz istedik.
Evet, isteyen taraf.
Yani maçı istedik. İsteyen taraftık ve de kazandık yani.
Evet, peki.
İnşallah hayırlı olsun.
Başarılar dileriz, sağ olun.
Sağ ol.
Öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Her iki takım da iyi oynadı ama kaybeden taraf oldunuz. Futbolda olan şeylerden biri.
Evet.
Fakat maç sonrası yaşadığınız bir sıkıntı var. Neydi gelişen olay?
Öncelikle Kızılcabölük Spor'u tebrik ediyoruz. Sahada güzel mücadele gösterdiler. Bizim takımımız da iyi mücadele etti.
Evet.
Ama maçtan sonra arkadaşımız hakem odasına lisansları almaya gittiğinde hakemler orada, maçta zaten 4 tane hakem var. 10 kişi kutlama yapıyorlar. Hakem odasında böyle bir rezalet görmedik biz. Haklı olarak bizim arkadaşımız da maçı mı sattınız, neyi kutluyorsunuz, lisanslarımızı verin, gideceğiz biz diyor. Ama oradan bir siyah gömlekli arkadaş bunun üstüne yumruk atıyor bizim arkadaşımıza. Yani biz Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Doğuda da böyle dayaklar başımıza geliyor. Ama kendi memleketimiz dediğimiz bir yerde polisin bu şekilde müdahalesi, bir kişiye 8 kişi yere yatırması, gömleği, atleti, her şeyi yırtıldı. Ortada bir şey yok. Adama vuruyorlar, bizimkileri tutuyorlar. Ben böyle rezalet görmedim. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hocam iki takım da çok güzel mücadele etti.
Evet.
Ama kaybeden taraf oldunuz. Tabii ki kupaların biliyorsunuz şeyi yok, favorisi yok. Böyle bir...
Aynen öyle.
Evet.
90 dakika boyunca futbol oynayan biziz.
Evet.
89. dakikada bir tane pozisyonumuz var. Aslında maç bitecek. Uzatmalarda bir tane pozisyon, duran top gol oldu. İşte 3. ligde böyle. Gol atınca maç bitiyor.
Evet.
Öyle bir de uzatmalar, hava sıcak.
Kesinlikle saat 4'te oynanması oldukça futbolcuları etkiliyor.
Evet. Tamam. Bitti. Bu maç bitti artık. Lige dönüyoruz. Bundan sonra yapacak bir şeyimiz yok.
Peki biz sizi tebrik ediyoruz yine de iyi futbolunuzdan dolayı.
Evet.
Maç sonrası küçük bir arbede yaşandı. Bir sıkıntı oldu sanırım. O da herhalde sinirli olan, evet.
Ya olay bir tane onların yöneticisiyle bir tane geldi bizim futbolcuya vurdu. Ya tansiyon zaten yüksek. Maç bitmiş, mağlup olmuşuz. Ya bunların bir anlamı yok.
Evet.
Araya bir de ben polisim deyince bu sefer çocuklar polislerle karşı karşıya geldi.
Evet. İstenmeyen bazı tatsız olaylar.
Böyle istenmeyen olaylar oldu.
Sonuçta komşuyuz yani <laughs> bir şekilde.
Tabii ki yani Kızılcabölük bizim kardeş takımımız yani yapacak bir şey yok bunda.
Rahat, evet. Peki. Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.